Evet, geldik ikinci videomuza. Şu anki konumumuz çok daha güzel açıkçası. Şimdi bu soruda kalmıştık arkadaşlar. Hemen okuyalım izninizle. Demiş ki aşağıda bir petrol istasyonundan alınan iki alışveriş fiş var. Okey. Okey demeyelim. Tamam. Onun dışında demiş ki toplam tutar ve para üstü değerleri birer ondalıklı sayı ifade ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş bize. Şimdi şöyle büyüttüm arkadaşlar. Buradan işlem yapıp biraz çıkarımda bulunup A, B'yi bulup C'yi bulup kıyaslama yapacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Şimdi burada alınan ödeme ne kadar? 50 TL. Toplam tutar ne kadar? 47,A TL. Ondan sonra şimdi hangisinden gidelim bakın. Şimdi güzel kardeşlerim burada nedir? 2 tane B var. Bir tane A var. Yani bir A bir B var. Tamam mı? Yeşil tarafta o. Geldim hemen bunu maviye çektim. Hocam burada ne var? AC var. Burada ne var? BA var. Şimdi burada iki tane bilinmeyen var. Burada üç tane bilinmeyen var. O zaman ben diyorum ki mantıken şimdi iki tane bilinmeyenin o iki tane bilinmeyenden mi gitmek mantıklı? Üç tane bilinmeyenden. Hocam iki taneden gitsek çok daha güzel olmaz mı? Evet. O yüzden hemen ondan gidelim. Şimdi diyoruz ki önce ne yapalım? Alınan ödeme. Ne kadar vermişiz? 50 TL. O zaman 50.00 yazıyorum. Tamam. Çünkü neden? Ondalıklı sayı biçimde yazalım ki rahat işlem yapalım. Tutar ne kadarmış arkadaşlar? 47 virgül AB TL'ymiş. Tamam mı? Evet hocam. AB. Şurası AB. Anlaşılır muhtemelen. Ha şöyle yapalım. Eksi dedim. Ben bundan bunu çıkarıp ne bulmuşum? 2 virgül B. 2 virgül B. B. Şimdi burada önemli olan nokta güzel yazabilmekte. Yani siz burada gidip 2'yi arkadaşlar götürüp de şuraya yazarsanız bir kere olmaz. Tamam mı? 2'yi nereye yazacağız? Satır satır. Tamam, şimdi işlem yapacağız. Bakın güzel kardeşlerim, ben burada bir tane ondalık vereceğim. Doğru mu? Şimdi hani burası çift sıfır. Ben burayı 10'muş gibi kabul etmem gerekiyor. 10 gibi kabul edersem ben ondan bir sayı çıkarmışım. Yine aynı sayı bulmuşum. Mesela B dediğimiz 1 olsun. Ondan 1 çıksa 9 olurdu. Aşağısı 1, yukarısı 1, aşağısı 9. B hem 1 hem 9 olabilir mi? Olmaz. Mantıken düşüneceksiniz. Bu şekilde sorgulayacaksınız. Mesela diyelim B 3 olsun. Ondan 3 çıktı 7. Hocam hem B 3 hem 7 olmadı. O zaman B'ye ben ne diyelim? B'ye ben 5 derim. 5 dersem emin olun çok rahat bir şekilde gelecek. Bak 5 dersek ne olur? Hocam ondan 5 çıktı. 5 kaldı. Aa evet hocam sağladı. B neydi güzel kardeşim? 5. Tamam. Şimdi burası 10 mu 9 mu? Burayı biz 9 gibi düşünüyorduk. Doğru mu? Evet. Burayı da hatta 9 gibi düşüneceğiz. Tamam mıdır? Hocam 9'dan ben A'yı çıkarmışım. 5 bulmuşum. 9'dan neyi çıkarırsan 5 bulursun? 4. O zaman A dediğimiz ifade kaçtır? 4 mü? Evet. Bak zaten burası nedir? 9'dan 7 çıktı. 2. Şurası 4 oldu. Çünkü elde verdi ya diğer taraflara. 4'ten 4 çıktı 0. Buraya kadar anladıysan sıkıntı yok. Tamam. A buradan kaç geldi? 4. B kaç geldi? 5. A 4. B 5. Tamam mıdır? Tamam. Geçiyorum. Bak şimdi burada bir tık daha anlaşılır anlatalım. Hocam şimdi burada ne var? Toplam alınan ödeme ne kadarmış? 100 TL. 100 nokta 2 tane 0 ondalıklı sayı yazıyor. Sonra 92 virgül AC, A dediğimiz 4, C'yi bilmiyorum, 92,4 nokta C TL bir şey tutmuş. Bir tutar tutmuş. Para üstünde 7 virgül BA. B kaçtı arkadaşlar? 5. A kaçtı? 4. Tamam mı? Şimdi şuraya yaklaştım. Rahat bir şekilde görelim.
Hocam ben bu neden bu kadar büyükmüş? Heh. Hocam ben 10'dan C'yi çıkarmışım, 4 bulmuşum. Doğru mu? O zaman C kaç olabilir? Hocam C direkt 6 olur. Hocam burası neydi? O zaman şimdi burası 10 kabul edersek şunlar 9'du. Doğru mu? Diğer sıfırlar öyleydi. Bunlar ilkokul matematiği. O zaman 9'dan 4 çıktı, 5 sağladı hocam. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 9 çıktı 0. Hocam 1 elde verdiği için bir şey kalmadı 0. Bak sağladı mı? Sağladı. O zaman C dediğimiz ifade de kaçmış güzel kardeşlerim? 6. Şimdi ekranımı küçülteyim. Rahat bir şekilde gördük. Buna göre düşünelim bakın. Şöyle geldim. Şıklara bakalım. Şöyle ben A en küçük, C en büyük. A en küçük, C en büyük. Şimdi C en büyük olacak. O zaman en solda olacak. A da en küçük olduğu için en sağda olacak. Ne oldu cevap? E seçeneği gelmiş oldu. C kaçtı? 6. A sanırsam 4'tü. B de kaçtı? 5'ti. Buradan da sıralama yapacağız. Zaten A, B, C'yi bulduktan sonra sıralama çok rahat bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Geldim şöyle bir soruya. Demiş ki aşağıdaki devrelerde aynı renkteki piller eşit volta sahiptir. Toplam voltu da aşağıda göstermiş. Tamam. Soruyu okumakla çok fazla vakit kaybetmeyelim. Şurada önemli bir cümle var. Sarı pillerin voltu mavi pillerin voltunun 1 bölü 3'üne eşit. Yani sarı eşittir. Mavinin ne kadarına eşitmiş? 1 bölü 3'üne. Mavi çarpı 1 bölü 3 dedim. Bu nedir arkadaşlar? Sarı eşittir M bölü 3. Yaparsın içler dışlarını. Doğru mu? Evet hocam. Bunun altında kaç var dedik? Gizli 1 var dedik. Doğru mu? Evet. Bunun altında gizli 1 var dedik. Yaptık içler dışları. M çarpı 1'den ne geldi? M. S çarpı 3'ten ne geldi? 3 tane S. Yani mavi ile sarı arasında ne varmış? Böyle bir ilişki varmış. Bir tane mavi 3 tane sarıya eşitmiş. Şimdi bakın şurada benim toplam voltajım belli. 9.8. Bana sağdakinin muhtemelen voltajını yani şurayı soruyor. Ben maviyi ayrı bulup sarıyı ayrı bulursam toplam ikinci devredeki voltajı da bulmuş olurum. Şimdi mavi gördüğüm yere ben örnek veriyorum. Şunu yazabilirim. Bakın şöyle düşünebilirsiniz. Bir mavi iki tane mavi. Doğru mu? Evet. Yazalım bak. İki tane mavi artı bir tane sarı var. Eşittir kaç? 9.8. Doğru mu? Evet. Şimdi ben mavi gördüğüm yere şöyle yapayım arkadaşlar. 3'e çekelim. Ben mavi gördüğüm yere kaç yazabilirim? 3 tane sarı. 3 çarpı 2'den ne oldu? 6 sarı buradan. 1 sarı buradan. Toplam ne oldu? 7 tane sarı eşittir kaça? 9.8'e. Doğru mudur? Evet. Buradan 1 sarı kaçtır? Şöyle düşünelim. 7 ile ben neyi çarpsam sonuç 8'de bir şey gelir. 4'ü. En kötü ne olur? 14 olur sanırsam. 14 çarpı 7 yapalım bakalım. 7 kere 4 28. 8 elde ettik. 7 kere 1 7 elde var 2 9. Tamam. O zaman ne? Virgüllü olduğu için 14 değil de S dediğimiz ifade nedir? 1.4'müş. Tamam. S'yi buldum 1.4. Hocam maviyi bulamaz mıyız? Buluruz gözüm. Mavi de bunun neydi? 3 katıydı. 4 kere 3 nedir? 12 elde var 1. Ondan sonra 3 çarpı 1 3. 1 de elde vardı. Ne oldu? 4. Yani mavi dediğimizde 4.2'dir. Siz kendiniz 1.4'ü 3 ile çarparsanız da maviyi bulursunuz. Sıkıntı yok. Şimdi bak hocam sarıdan kaç tane var ikinci devrede? 1, 2, 3. 3 tane sarı değil mi? 3 tane sarı zaten mavi eşit değil miydi? Evet. O zaman şurası zaten 3 tane sarı olduğu için biz mavi eşit olduğunu biliyorduk. Bir tane mavi buradan geliyor 3 sarıdan. Bir tane de mavi burada var. 2 mavi. Toplam 2 tane mavi nedir? 4.2'den 4.2 toplarsak 8.4'tür. Tamam. Ya da şöyle dersin. 3 tane sarıyı bulurum. 3 sarı ne demek? 1.4 çarpı 3'ten yine 4.2 gelecek. Yukarıda da mavi var. O da 4.2. Yine 8.4 gelecekti. Cevap ne oldu? E seçeneği. Burada önemli olan denklem çözme. Yani bu soru iki bilinmeyenli şu denklem sorusuymuş. Bildiğimiz iki bilinmeyenli denklem sorusuymuş. Ama biz bunu direkt sorudan görebilir miydik? Hayır. Soru çöze çöze bunları anlayıp kullanacağız. Tamam.
Şurada sorumuz var. Bunu da atlamayalım. Şimdi geldim. Zor gibi duruyor ama değildir. Önce okuyacağız bak. Zor gibi durabilir ama okursak yapabiliriz. Tamam. Diyor ki hocam bir kişi tamam A faktöriyel sayısının değerini bulmak için ifadenin açılımını yapıyor. Tamam, faktöriyel açılım yapacak. Açılımda yanlışlıkla bir sayı iki defa yazarak çarpımın sonucunu buluyor. Bulduğu değer 1440'mış. Vay mübarek, bir şey yanlış yazmış. Bize diyor ki yanlışlıkla fazladan çarptığı sayı nedir? Düşüneceğiz mübarek, yapacak başka bir şey var mı? Yok hocam. Şimdi örnek veriyorum, ben birden bu adam 5 faktöriyel hesaplasın. 5 faktöriyel nedir? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5. Kaç etti? 120. Şimdi ben 120 ile örnek veriyorum. Neyi çarpsam 1440 eder? Bulabilir miyiz? Şöyle buluruz hocam. 1440 bölü 120 yaparız değil mi? Evet. Şunlar şöyle gider. Hocam 144'ten ben 12'yi sadeleştiririm. 12 kalır. E tamam da ben 5 faktöriyelin içine direkt gidip 12 yazamam ki. Faktöriyel neydi? Ardışık olacak. Yanına 6 yazabilirim. Demek ki 5 faktöriyel değilmiş. Ben diyorum ki hocam o zaman hemen şöyle bir şekilde bir hareket yapalım. Telefonu da sesten bırakmışız. Sessiz aldım. Özür dilerim arkadaşlar. Şunu gittim 6 faktöriyele çektim. Tamam mı? O zaman burası 6 olursa burada ne olur? 6 olur. Hocam 6 faktöriyel nedir? 720. Tamam. Şimdi ben diyorum ki 1440 olması için neyle çarpmam lazım diye 720'yi? Sanırsam 2. Doğru mu? 720 ile ben 2'yi çarparsam bakın olur. 0. 2 kere 2 4. 7 kere 2 nedir? 14. Aha hocam 1440 elde ettim. Ben şunu söyleyebilirim. Hocam 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 yazmışım. Bir de yanlışlıkla dikkat hatası yapıp bir tane daha 2 yazmışım. O zaman oldu 6 faktöriyelin sonucu ben 720 bulacakken 2'yi bir daha yazdığım için 1440 buldum. Adam diyor ki yanlışlıkla fazladan çarptığı sayı neydi? 2. O zaman cevap ne oldu? D seçeneği gelmiş oldu. Bak aslında ilk başta zor gibi duruyor ama diğer sorudan daha basitti. Çünkü işlem azdı, çok daha basit. Şunu da çözelim. Ondan önce de şunu çözelim. Bu çünkü daha basit gibi duruyor. Bakalım. Demiş ki aşağıda her ikisinde 10'ar tane yumurta alabilen AB kutularında gösterildiği adetlerde yumurtalar vardır. Buna göre B kutusunun tam dolması için A kutusunda bulunan yumurtaların kaçta kaçı kadar B kutusuna ilave edilmelidir diyor. B kutusu tam dolacak. B'de normalde kaç tane var? 4 tane. Bu mal kaç tane alıyor? 2, 4, 6. Toplam 6 4'ten 10 tane yumurta alıyor. Bana kaç tane yumurta lazım? 6. O zaman şöyle yazdım. 6 tane 6, 6 yumurta lazım diyelim. 6 yumurta lazım. Y lazım diyelim, ayıkırız. Tamam. Ayıkmak, anlamak Malatya yazında bu arada. Şimdi hesaplıyorum. Burada kaç var? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 2'den 8. Ben diyorum ki 8 tane yumurtanın kaçta kaçı diyor ya. X kadarı kaça eşitmiş? 6. Bana işte kaçta kaçı dediği x. Ben ne yapacağım? X'i bulacağım. X'i bulmak için ne yapıyoruz? Her tarafı 8'e bölüyoruz. Gittim hemen 8'e böldüm. Gitti. O zaman x eşittir 6 bölü 8. Bakıyoruz şıklarda var mı? Yok. 2'ye bölünebiliyor mu? Hocam 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 4. 3 bölü 4 var mı? Var. O zaman cevap ne oldu? C seçeneği gelmiş oldu. Tamam. Şöyle biraz küçültelim. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Çözmediğimiz yok. Tamam.
Şimdi şöyle bir sorumuz var. Zor mu bakacağız. Demiş ki görebiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Aşağıda 40 litrelik bir, bu arada arkadaşlar sayısalcıysanız litreyi gördüm. Litrenin kısaltması bu olabilir de. Gramın kısaltması GR değildir. Tamam mı? Gramın kısaltması G'dir. Marketlerde de görüyorum. Ben böyle şeylere çok takılırım. Örnek veriyorum, gidip her şeyde şeyi ayrı yazmanız gerekir. Bütün şeyler ayrıdır. Tamam mı? O yüzden lütfen bir şey her şey yazarken ayrı yazın şeyleri. Onun dışında soru cümlesi edatı olan, soru edatı olan mı mi dediğimiz ayrı yazılır. Örnek veriyorum. Yapabilir misin? Nasıl yazılır? Yapabilir misin ayrı yazılır. Ya da gittin mi deki gittin boşluk mi şeklinde yazılır. Ayrı yazılır. Tamam mı? Bunlara dikkat edin ne olur. Gramın kısaltması neymiş? GR değil G'ymiş. Saniyenin kısaltması SN değil S'ymiş. Ondan sonra bütün şeyler ayrı yazılırmış. Her şey, bir şey gibi kelimeler ayrı yazılırmış. Tamam? Bunları unutmayınız. 40 litrelik bir benzin deposunun doluluğunu ifade eden. Şimdi 40 litrelik benzin depomuz ne ile ne arasında? 10 ile 20 arasında. Tamam. Adam diyor ki Ahmet bu şekilde göstergeyi dikkate alırsak deponun diyor ki 2 üzeri eksi 1 artı 2 üzeri eksi 2 dolur. Hesaplayak. Ahmet şekil yapmış. Hepsi şekil söylemiş. Ahmet şekil söyleyince hepsi demiş biz de öyle söyleyeceğiz. 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2 demek. 2 üzeri eksi 2 nedir? Bakın 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 2 demek. O da 1 bölü 4 demek. Tamam. Artık bunları aklımızdan yapacağız. Bunu hesaplayalım. Hemen gidip kaçla çarparız? 2 ile. 2 ile çarparsan olur. 2 çarpı 1'den 2. Bir de buradan 1 geldi. Topladık 3. Aşağısı nedir? 4. 3 bölü 4. Şimdi 40'ın 3 bölü 4'ünü hesaplarız. Nedir güzel kardeşlerim? Hocam şunlar gitti. 10. 10 çarpı 3'ten 30. Baktım gösteriyor o zaman 30, yani 30'a yakın bir yerde olacak. Mübarek adam 10 ile 20 arasında sen 30 diyorsun. Ahmet boş yapmış. Ahmet'e tokadı koyduk. Hemen geldim bak şık elerim ben. Hiç uğraşma. Ahmet gitti. Zaten bu gitti. Cevap ne oldu? D seçeneği geldi. Biz bir yeri yanlış yaptık mı? Bir daha bakalım. İzninizle bir daha bakayım arkadaşlar. 1 bölü 2. Doğru mu? Evet. Artı 1 bölü 4 dedi. Tamam. Biz bunu hesaplayacağız. Şuraya 2 ile çarptım. 2 kere 1 2. 1 de buradan 3. 3 bölü 4. Şimdi deponun 3 bölü 4'ü doluyor diyor. 40'ın 3 bölü 4'ünü hesaplayalım. Hocam bunlar gitti. 10. 10 çarpı 3'ten 30. Doğru mu? Evet. 30 adam bize 10 ile 20 arasında. Ahmet yanlış söylüyor. Ahmet eledim. Ahmet eledim. Hepsi de gitti. Sevim'le Merve kaldı. Tamam. Bakalım Sevim'le Merve doğru diyorsa işlem doğrudur. Kırmızı kalemi aldım. Şunu kontrol edelim. 3 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 3 artı 3 üzeri eksi 2 nedir? 1 bölü 3 üzeri 2'dir. O da 9. 3 üzeri 2 9. Bunu hesaplayalım. Hocam şunun paydasını 3 ile çarptığım gibi düşünelim. 3 çarpı 1 3. Yanında 1 var. Topladım 4. Payda ne? 9. Şimdi bunu hesaplayalım. 40 çarpı 4 bölü 9. Doğru mu? Eşittir dedim. Bu kaça tekabül eder? Şöyle düşünelim. Basit düşünebilirsek nasıl düşünebiliriz? Hocam burası 10 olsaydı tamam. Şuradan şu sadeleştirdi. 4, 4 çarpı 4'ten 16 olurdu. Şimdi 16 10 ile 20 arasında mı? Evet. Ama burası 10 değil 9. Yani bizim değerimiz biraz daha büyüyecekti. Çünkü paydadaki sayımız küçülüyor. O zaman değerimiz büyüdü. Tamam 20'ye yakın oluyordu. Bak Sevim doğru söylemiş. O zaman Merve de doğru söylemiştir. Yani cevap ne oldu? Sevim Merve. Bak şimdi sen gidip şıkkı elemesen oturup Sevim'e hesaplardın. Merve hesaplardın. A derdin. Bu ikisi doğru derdin. Denizli işaretlerdin. Ah soruyu çözdüm derdin.
Ama mesela ben gidip şıkkı elediğim için orada Ahmet'i eledim. Ahmet'i eleyince hepsi gitti. Direkt sadece bir tane şıkkı eledi. Yani Ahmet'in yanlış olduğunu bulduğum için soruyu doğru çözdüm. Sen Sevil ve Merve'yi hesaplarken ben başka sorulara geçiş yapmış oldum. O yüzden elemelere de dikkat edin. Çünkü neden? Sınavda soruyu çözmek de önemli. Soruyu hızlı çözmek de önemli maalesef ki arkadaşlar. Tamam. Başka çözdüğüm soru var mı? Yok. Tamam. Bitti arkadaşlar. Biraz video kısa oldu sanırsam. Bir şey olmaz. Vallahi ortam şartlarından dolayı yine dile getiriyorum. Çünkü video atmayınca bazı arkadaşlarımız bana kızıyor maalesef. Ocak ayında ara tatile giriyorum arkadaşlar. Ocak ayında ara tatile girince çok rahat bir şekilde muhtemelen Ocak'a kadar amacım zaten ben genel soru çözümü yaptığım için örnek veriyorum her konudan. Bir sonraki konu basit eşitsizlikler, denklemler mutlak değer olur. Üçünü karıştırırım. Yerine soru bulurum. Onları çözerim. Bu şekilde konuları hızlı bitiririm. Yani konuları bitirmiyorum aslında. Ben konulardan soru çözüyorum. Ama Ocak ayına geçtiğimde tablet falan alırsam muhtemelen inşallah alırım. Parayı ona göre biriktirmeye çalışıyorum. Tablet aldığımda evde olacağım zaten o süreçte. Ben size çok sağlam bir AYT kampı yaparım. Kamp demeyeyim, AYT içeriği hazırlarım yani. Ben AYT'de full soru çözerim arkadaşlar. Otururum polinomlardan 5-6 tane video hazırlar atarım inşallah. Çünkü müsait olacağım. Ya özel ders vereceğim o boşlukta ya da muhtemelen video çekeceğim. Video çekerim de özel ders de veririm. İkisini de yapmaya çalışırım. Çünkü yapacağım başka bir şey yok. Hani kitap okuyorum. Gün zaten çok verimli geçiyor sabah erken kalktığımız için. Ama siz de o zamana kadar biraz beni desteklemeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani elimde olan imkanlarda bu gibi imkandan bile oturup video çekmeye çalışıyorum sizler için. Abone olup videolarımızı beğenip yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Onun dışında ben yavaştan kaçayım. Sırtım ağrıdı eğilmekten. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.